Evet, günaydın arkadaşlar. Dün de bahsettiğim gibi bugün pazar günü sabah erken saatler ve biz yat gezisine çıkacağız. Ama öncesinde kahvaltımızı yapacağız. Evet, kahvaltımızı yapıyoruz şu an. Çünkü teknede bütün gün aç olacağız. Öğlen belki balık ya da köfte yaparlar ama yine biz karnımızı doyuralım. Önümüzde uzun bir gün var. Evet, öncelikle amcamı alacağız. Amcam da bizle geliyor. Babam orada hazırlıkları yapıyor şu an. Evet, amcam arabasını bize vermişti akşam. Sabah rahat gidelim diye. Şimdi onu almaya gidiyoruz.
Niye giderken şöyle?
Amcam da geldi. Evet, teknemiz bu. Lady Bente. Biraz sonra koylara gezilerimiz başlayacak. Deniz, heyecanlı mısın? Gerçi senin hayatın teknede geçti ama alışkınsın.
Yani o kadar heyecanlı.
Değil mi? Atlayamaz mıyım sence? Oo, bayağı yüksekmiş ya.
Gülmesi de çok tatlıdır onun.
En güzel hayaller Çeşme'de gerçekleşir diyoruz. Ve şimdi güzel bir hayal yolculuğa çıkmak için son dakikaları sayıyoruz. Evet, tekne kalkıyor. Son hazırlıklar yapıldı. İnanılmaz rüzgar var, inanılmaz.
Ben gözlüğüm uçar ya.
Ha? Yok. Amcalar burada muhabbet ediyorlar.
Evet. Volkan Beyler hoş geldiniz. Kaptanımız Haydar Yamaner ile tanıştım.
Hoş bulduk.
Lady Bente'nin en büyük kaptanı.
Memnun oldum kaptan.
Uluslararası
<laughs>
Ama burada oturuyor. Ne biçim kaptan desene bu ya. <laughs> Kaptan burada oturuyor.
Kendi gidiyor. Kendi gidiyor gibi.
Yani gidiyor.
<laughs>
Kaptan dedim ve köşkte oturacak.
Niye?
Burası kaptan köşkü.
Evet, deniz her zamanki gibi uyuyor. Hiç uyumak o kadar çok uyudu ki hiç göremedik kendisini. Elimde bir simit var. Ve kuşları besleyeceğim şimdi. Evet, ilk adamıza doğru yaklaşıyoruz. Dediğim gibi çok fazla rüzgar var arkadaşlar. Biraz sonra denize atlayacağız. Çukurluk. Gerçi deniz bayağı dalgalı ama. Evet, bu gördüğümüz adada yabani güvercinler varmış. Sert olurlar biraz herhalde yabani güvercinler. Kaptanım, buranın ismi nedir?
Buranın ismi hangi lisanda duymak istiyorsun?
Türkçe.
Goni.
Huni.
Türkçe değil o. Yunanca.
Yunanca mı? Evet.
<laughs> Goni.
Huni, Uni. Honi.
Goni.
Evet. Evet.
Türkçe'de buranın adı turistlerin koymuş olduğu Eşek Adası.
Eşek adasına geldik.
Ha bu eşek adası mı?
Haritada geçen Kara Ada.
Kara ada.
Kara Ada haritada geçen İşte var.
Bir sürü ismi var yani. <laughs> Evet, şu an Eşek Adası'nda ilk molamızı verdik. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Şu bölgede eşekler var arkadaşlar. Belki yanlarına gideriz şimdi. Evet, şu an karaya indik. Eşeklere doğru yürüyoruz amcamla. <laughs> Eşek ziyareti yapacağız.
Evet.
Bakalım. Evet arkadaşlar. Eşek Adası'na Eşek Adası ismini veren eşekler burada. Gördüğünüz gibi.
Gel canım gel. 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 Ay, bir şey vereceğiz sandılar. Elektrik çarpıyor ama. Çarptı beni.
He?
Çarptı beni. Vallahi.
Evet.
Orada yok ki
Buradan yetkililere sesleniyoruz.
Var.
Buraya elektrikli teller yapmışlar.
Yok kız orada elektrik burada var.
Hayvanlar çarpılıyor.
Vallahi çarptı beni.
Hayvanlar da biz de çarpıldık birazcık.
Bunların şimdi hepsini burada buldum. Bak.
Ay, çok güzel.
Görüyor musun bak.
Bu kazınca mı
Evet, su buz gibiymiş arkadaşlar. Ama yine de gireceğiz. Tabakta başka çare kalmadı gibi gözüküyor değil mi? Evet, gördüğünüz gibi suyun altı çok keyifli. Muhteşem. Evet, denizden çıktık. Güzel serinledik. Şimdi yemek kuyruğuna girdik. Evet arkadaşlar, deniz, kum, güneş bizi acıktırdı. Ve şu an yemeğe gömülmüş durumdayız. Yemeklerimizi yiyip akvaryum koyuna gideceğiz sanırsam. Evet arkadaşlar, biz yemeği yerken bir sonraki koya varmış durumdayız. Arada geldik tabi. Yemeği yedik. Ondan sonra göbekleri şişirdik. <laughs> Şu an bu koya geldik. Gördüğünüz gibi. Babamla birlikte dalışa geçiyoruz. Arkadaşlar, yüzüşümüz devam ediyor. Şu an çok güzel bir kayalıktayız. Aşağıda balıklar da var.
Evet, babam enteresan bir şeyler çıkartmış. Deniz kabuğu. <laughs> Evet arkadaşlar. Seferimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi adaların yakınlarından geçiyoruz. Hava çok soğuk olmasına rağmen sonuçta yaz ayındayız ve yaz ayının <clears throat> nimetlerinden faydalanmaya devam ediyoruz. Şimdi bir başka adaya gidiyoruz. Orada da yine dalacağız. Aa, cebimden bir şey çıktı bu arada. Suyun altında bulduğum deniz kestanesi çıktı. <laughs>
Alt kısımları.
Ne koyu bilmiyorum. Ne koyu baba bura? Ne koyuna geldik?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar Eylül ayında Çeşme çok soğuk oluyormuş. Suyu da inanılmaz soğuk. Soğuk. Evet arkadaşlar, seyahatimiz sona erdi. Evet arkadaşlar, seyahatimiz sona erdi. Şu an Çeşme'ye doğru geri dönüyoruz. Bol bol yüzdük, daldık. Hava soğuk olmasına, deniz soğuk olmasına rağmen yine de güzel bir gün geçirdik. Evet, şu an son derece dalga var. <clears throat> Belki siz hissetmiyorsunuz ama ciddi sallanıyoruz. Evet, yolculuğun sonuna gelirken yine yandım gördüğünüz gibi. Çok fazla son derece.
Ya şansımızdan 3-4 gündür hep böyle dalga denize.
Ama ben valla 40-50 günden beri yaşıyoruz biz bu havayı.
Öyle mi?
Aynen, aynen artık yani
47 gündür.
40-50 gündür.
Memnun oldum kaptan.
Ben de yine beklerim, yine bekliyorum.
Kendine iyi bak.
Güle güle, güle güle.
Arkadaşlar bazen bir güne bir vlog değil, 3 vlog sığdıracak kadar görüntü çekiyorum. Şu an Çaka Bey'deyiz. Çeşmeyi çeşme yapan Fatih'tir. Çaka Bey. Arkamda da eski çeşme var. Ama bu vlogu burada bitirmek durumundayım. <laughs> Çünkü kaç dakika oldu bilmiyorum şu an. Kendinize çok iyi bakın. Bugün çok güzel bir gündü. Akşamüstü şu an. Buradan da biz yemeğe falan gideriz. Sonra da yatar uyurum. Sevgiler. Hoşçakalın.